Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün bu çok önemli süreçte saygıdeğer İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendiyi çok kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi ile ziyaret ettik. Bugün bu ziyaretimizi değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bilgisiyle gerçekleştiriyoruz. Biz Türkiye'mizin özellikle depremle birlikte yaşadığı zor günlerde ve milletimizin, memleketimizin geleceği açısından altılı masanın stratejisinin, varlığının çok önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu önemine binaen buradayız. Saygıdeğer Genel Başkanımızla duygularımızı paylaştık. Başkanımızın da ifadeleri olacaktır.
Evet. Evet değerli basın mensupları, bizler Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. E, masada yaşanan bu olayları seyretme imkanımız yok. Çünkü hep birlikte bir araya geldik ve Ankara, İstanbul gibi birçok büyük şehri kazandık. Önümüzde seçim var. Milletimizin ayrılığa tahammülü yok. Böyle bir deprem felaketinden sonra bunu, bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelinmesi arzusu halkımızın arzusu, bizden beklenen, biz de görev edindik. Bunu Sayın Genel Başkanımıza ilettik, değerlendirecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Başkanlarım saygılar. Başkanım saygılar. Görüş. Metin Beyciğim saygılar.
Evet değerli arkadaşlar, aracılığınızla tüm milletimize İYİ Parti ailesi olarak saygılarımızı sunuyorum. Bildiğiniz gibi on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi süreci iki Mart'taki toplantının ardından e, Sayın Genel Başkanımız daha önce mutabık kaldığımız uzlaşma, istişare ve halkın tercihi konularındaki ilkesel çerçeveyle bir müzakere sürecini yürütmüş ve bildiğiniz gibi bu noktaya kadar gelinmiştir. Şimdi e, milletin sesi, milletin iradesi olma sorumluluğunu en başından bu yana duyan ve bu sorumluluk bilinciyle hareket eden Sayın Genel Başkanımız, milletimizin yine sesi doğrultusunda milletimizin heyecanlandıracağını düşündüğümüz yeni bir kuşatıcı, kapsayıcı, milletimizi bu heyecana yeniden sevk edecek yeni bir öneriyle Millet İttifakı'na önerisini e, oluşturmuştur. Biraz önce bildiğiniz gibi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız Millet İttifakı'nın iki bin on sekizde işbirliğiyle büyük bir başarı yakalanmış belediye başkanlarımız Sayın Genel Başkanımızı ziyaret etti. Ve bu ziyaretleri sırasında her iki belediye başkanımıza Seçilecek inşallah on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın yetkili icracı iki Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaları konusunda kendilerine önerilerini iletmiştir. Bu önerilerini e, önümüzdeki dakikalar içerisinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da Sayın Genel Başkanımız aktaracaktır ve müzakere süreci bu şekliyle bu dakikalardan itibaren devam edecektir. Şimdilik e, e, katılmasını katılmasını bekliyor ve umut ediyoruz. E, evet arkadaşlar, yeniden bilgilendireceğiz. Arkadaşlar.
Efendim masaya gidecek.